Hamdolsun yaptığımız bu yatırımlar katma değer olarak ülkemize geri dönüyor. Bakın şu anda demir çelik üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Çimento üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Düz cam üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Beyaz eşya üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Ticari araç üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Güneş paneli üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Peki taktik SİHA üretiminde dünyanın bir numarası kim? Türkiye. Bugün dünyanın dört bir yanında Türk sanayisinin başarısı konuşuluyor. Geçmişte burun kıvıranlar Türk sanayicisine bugün artık baş köşelerde ağırlıyor. Ama gelin görün ki bizdeki müzmin muhalifler bu tabloyu ısrarla görmezden gel, ısrarla görmezden geliyor.
Siz devam edin, genel kurula hitap edin.
Takılmış plak gibi tekrarladıkları yirmi yılda hiç fabrika kurulmadı yalanına cevap vermekten dilimizde tüy bitti. Bu yalanları hangi verilerle çürütelim? yirmi yılda açtığımız yüz elli dört organize sanayi bölgesini mi sayalım? iki buçuk milyon arttırdığımız sanayi istihdamı mı, istihdamını mı gösterelim? Allah aşkına fabrika kurulmayan bir ülkede sanayinin milli gelirdeki payı yüzde on dokuzlardan yüzde yirmi yedilere yükselir miydi? Fabrika kurulmayan bir ülkede sanayi hasılası yılda ortalama yüzde altı virgül üç büyür müydü? Makina teçhizat yatırımları on iki çeyrek boyunca kesintisiz artar mıydı? Nasıl oluyor da fabrika kurulmayan bir ülkede ihracatın lokomotifi sanayi olabiliyor? Bakın burası Malatya Organize Sanayi Bölgesi. iki bin iki yılında burada yüz altı fabrika varken şimdi üç yüz seksen beş fabrika var. Bakın burası Konya Organize Sanayi Bölgesi. iki bin beş yılında iki yüz on dokuz fabrika varken şimdi altı yüz seksen fabrika var. Bakın başka bir örnek. iki bin iki yılında yüz altmış altı fabrika varken iki bin yirmi ikide dört yüz seksen fabrika var. Peki burası neresi? Adana Hacı, Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi. Türkiye'de fabrika kurulmuyor diyenlere sesleniyorum. Peki bunlar ne? Pamuk tarlası mı?
Bugün yüz yirmi dört O S B'de fabrika kuracak tek bir boş parsel bile kalmadı. Sadece son bir yılda yirmi yeni O S B kurduk. otuz üç yeni O S B daha kurmak için çalışmalara başladık. Bakınız bu yıl içerisinde Gaziantep'te yetmiş, Kocaeli'nde elli dört, Aksaray'da kırk bir, Balıkesir'de otuz dokuz, Çorum'da yirmi beş, Amasya'da yirmi, İzmir'de on dört, Sivas'ta on bir fabrikanın açılışını yaptık.
Sayın milletvekilleri.
Biz yirmi altı şehirde dört yüz altmış sekiz fabrika açarken Kılıçdaroğlu musluk çeviriyordu, musluk.